Merhaba sevgili dostlarım. Yasor'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler nelerdir, bunları soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için de yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır canlarım. Bu arada cuma gününüz de mübarek olsun. Bu güzel günde kalbinizden, yüreğinizden ne geçiyorsa Yüce Mevla bunu size kolaylıkla ve güzellikle vermesine niyet ediyorum canlarım. Şimdi gelelim. E, bu arada kanalıma yeni gelen dostlarımla hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz eski dostlarımla ve önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şimdi gelelim karşılıklı birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Şimdi evet, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. Ben doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde yanılsama geldi. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe dedi. Şimdi şunu da soruyoruz ya, dedik ki aklınızdaki kişinin söylemek isteyip de söyleyemediği, söyleyemediği durumlar neler demiştik. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde kıyı geldi. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Yani ruhum şunu şu şekilde yorumluyor. Yani hissiyatım, kalbim. Ee, evet, aklınızdaki kişiyle ilgili sizin yanıldığınız, bak sizin bu insanla ilgili yanıldığınız bir takım gerçekler var canlarım, tamam mı? Ve aklınızdaki kişi de anladığım kadarıyla sizi her zaman güvenilir bir liman, sığınılacak, inanılacak bir insan olarak görmüş canlarım. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde bilge geldi. Çok muazzam. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Allah'ın izniyle kurban olduğum Allah o mertebeye hepimizi e, ulaştırmasına niyet ediyorum canlarım. Çünkü herkese nasip olmuyor. Nasip de bir nasiptir canlarım, tamam mı? Allah nasip etmezse evet hiçbir şey olmuyor. Yani diyor ya, Tanrı istemezse yaprak bile düşmezmiş. Kurban olduğum Allah. <clears throat> Şimdi kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Şu anda şunu soracağım. Aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Ruh durumunda neler var? Bakalım canlarım. Küsmüş arkadaş. <laughs> Bizim orada öyle de küstü. Küstüysen bitli kümese gir derler. Küsmüş bakalım.
Şimdi, şimdi, şimdi. Ne haber kanka dedik. Ne yapıyorsun sen dedik. Bize dedi ki ben dedi küstüm dedi. Peki neden küstün sen? Bize söyle bakalım. Evet. Şimdi canlarım. Yani hayatında, gündeminde, mevzularında neler oluyor bu insanın dediğimde canlarım bana dedi ki ben dedi bir küslük yaşadığı bir insan, bir durum, bir şey varmış. Burayla ilgili bir, bir şeyleri artık çözüme kavuşturmak. Yani orada bir barışma, barış imzalamak istediğini ya da o küslüğe sebep olan durumlar neyse bunu artık çözüme kavuşturmak istediğini söyledi canlarım. Benim dedi bir yere yerleşmek, kök salmakla ilgili beklediğim, atıyorum iş değiştirecektir, şey, yani işiyle alakalıdır, şehir değiştirecektir ya da ev değiştirecek, bir şey değiştirecek yani. Yani bir şeyleri artık hayatında sabitlemesi gerekiyormuş. Bu sabitlemeden önce de beklediği bir haber olabilir, bir şey olabilir. Bundan söz etti. Ben dedi sevdiğim, e, duygu beslediğim yerle alakalı dedi bir şeylerin sorumluluğunu alacağım dedi. Hayatında çok zor olan bir şeyi başarmış canlarım. E, ateş grubu bir e, enerjiden bahsetti. Bununla bilinçli bir şekilde Koç, Aslan, Yay nedir bu? Hayatındaki insan nedir? Bu insanla bilinçli ne yapıyorsun sen? Bilinçli olarak dedim. Ha. Bu insan dedi ben bırakmak istemezken dedi bilinçli olarak ona karşı tutkum, arzum, isteğim varken dedi arkamı dönüp gitmek zorunda kaldım. Gittim dedi. Bir şeyler için çok çaba sarf etmiş ama burada emeklerin karşılığını alamamış. Duygusal hayatında şu anda bir karmaşanın içerisindeymiş ama duyguları çok yoğun olduğunu söyledi. Ben dedi bakın bu insan bunu e, nasıl derler? Çok narsist bir insan, e, çok bencil bir insan, çok çıkarcı bir insan. Tamam mı? Başına ne geldiyse kendi menfaati, kendi çıkarını düşündüğü için gelmiş canlarım. Ve burada hayatında şu anda ilahi adaletin tecelli ettiği. Ya o kadar sinsi kurnaz bir insan ki anlatamam bunu ya. Yani ya başına bir şeyler geliyor. Yani sistem ona diyor ki bak yanlış yoldasın, doğru yola gel diyor. Ee, hani bizim orada yine bir laf var, derler ki bizim oralar bizim oralar <laughs> derken bizim oralar bizim yöreler Niğde yöresine ait, tamam mı? Şimdi derler ki it tüyünü atar huyunu atmaz der. Bazı insanların karakteri böyledir yani karaktersizdir, anlatabiliyor muyum? Ruhu şeydir, kaldıramaz dürüstlüğü, ne bileyim erdemli olmayı.
E, farklı farklı ya. Yani ben hep şunu beş parmağın beşi de bana ait ama hepsi farklı uzunlukta. İnsanlar da bir değil. Maalesef yani insanların evet dürüst olması gereken e, durumlarda maalesef dürüst olmuyorlar. Ama narsist insanlar da sürekli yalan söylerler. Böyle de bir durum var. Şimdi yani evet burnu resmen boka batmış ama hala kendi pisliğinden vazgeçmiyor. Böyle bir ruhu var ya. Benim dedi duygu beslediğim bir insan var dedi. Buna dedi buna karşı bir özür, bir af, bir şey dileyeceğini söyledi. Gerçekten çok ilginç. Bu arada yalan söyleyen insanlardan korkun. Hani yalan söylemek, gerçek olmayan bir şeyi karşındakine inandırmaya çalışmak. Bunlar bir vakadır ama benim <laughs> öyle bir insanlara denk geliyorum ki bazen. Şimdi sosyal medyada bile bir hanımefendi var. Mesela o da bu işi yapıyor. Ee, çok ciddi oranda takipçi satın almış ama izlenmeleri çok düşük. Yani diyor ki, diyor takipçiler geliyor ama nasıl geliyor bilmiyorum diyor. Satın aldım demiyor yani. Şimdi bu insanın kendini, kendini kandırması kadar kötü bir durum yok ya. Yani gerçekten çok zavallı bir durum ya. Anlatabiliyor muyum? Yani parayla takipçi satın alıyorsun. Nasıl olduğunu bilmediğini kendi ağzınla söylüyorsun. Orada bir çelişkiye düşüyorsun. Ee, bakıyorsun izlenme oranlarına çok minimal seviyede. Yani ve bu durumda mutlu olabiliyorsun. Yani insanın kendini kandırması kadar çok gerçekten çok vahim, trajik bir durum ya. Gerçekten çok trajik bir durum ya. Yazık. Allah hidayet <laughs> versin. Mübarek gün. Allah güzellik versin ya. Dürüstlük versin. Allah herkese de nasip etmiyor bu dürüstlüğü. Şimdi evet. Gelelim aklınızdaki kişi. Niye biz buradan buraya geldik? <laughs> Sizinkilerden örnekler, örnekle o kadar çok ki hayatımızda. O kadar çok ki. Evet. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili, siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili zihninden neler geçiyor? Aklınızdaki kişi zihninden sizinle ilgili neler geçiyor dediğimiz şu kartımızı atmıştı. Evet. Bu insanla kadersel bir bağınızın olduğunu, bu insan sizinle başka bir durum arasında kalmış canlarım. Tamam mı? Burada tercih yapması lazım. Sizi de bırakmak istemiyor şey gibi. Ne pastan bitsin, e, karnın doysun ama pastan bitmesin. E, çok zeki bir insan, çok inanılmaz dahi, dahi bir insan. E, yani bu tarz insanlar gerçekten patolojik vaka ya. Gerçekten çok üzücü. Hı.
Yani, yani, yani gerçekten kalbim acıdı. Yani diyor ki e, tensel anlamda sizinle tamamlandığını söylüyor bu şahane zeki insan. Ve şunu dedi, evet dedi, seninle bir kadersel bağımız var ama dedi, ben dedi bir türlü işin içinden çıkamıyorum dedi. Bu insana karşı arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz canlarım. Ee, bu insan size inanılmaz şekilde güveniyor. Ne olursa olsun beni bırakmaz, beni terk etmez dediği bir şey var. Şu anda bakın, bu insan sizin yerinize bir başka insanı seçmiş. Tamam mı canım? Direkt bunu söylüyor çünkü ben bilinçli olarak, aklımı, zekamı kullanarak dedi. Seninle başka bir durum arasında kaldım. Çünkü dedi benim duygularımı kalben yönetmiyorum, kafamla yönetiyorum dedi. Ben tilkilikle, kurnazlıkla duygularını yönetebilen bir insanım. Yani duygusu varsa bile duygusu yokmuş gibi davranıp ya da <clears throat> sizi kolaylıkla manipüle edebilen bir insan. Ve bu insan sizden, sizin onu o kadar yüce bir sevginiz var ki ya. Ya bu sevme şeklinizi seviyor. Yani sizin onu sevme şeklinizi seviyor. Ve bunu asla ve asla bırakmak istemiyor. Çünkü siz onun jeneratörüsünüz. Enerji kaynağısınız, yaşam kaynağısınız, tamam mı? Yani hani derler ya, ben, ben olmazsam sen bir hiçsin diye. Resmen siz olmazsanız bu insanlar bir hiç. Lütfen, lütfen bunun farkına varın canlarım ya. Gerçekten şu anda kalbim acıdı. Diyor ki aklınızdaki kişi şu anda aranızda bir yıkım yaşanmış ve bu yıkımdan dolayı o hani sınırsız kaynak var ya, ben diyor hani şey gibi düşün ya. Yani örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Hani e, annesinden ayrılamayan bir bebek çocuk, yani bebeklikten çıkmıştır, o çocukluğa gelmiştir ama orada bir bağımlılık çalıştırmıştır, tamam mı? Resmen e, bunun sancısını çekiyor aklınızdaki kişi. Ben diyor seni bırakmak istemiyorum ya. Senin beni sevmeni bırakmak istemiyorum diyor. Ve ne kadar zorlansa da, tamam mı? Bu insan ne kadar zorlansa da size somut bir şekilde adım atması gerektiğini söylüyor canlarım. Çünkü hep şuna inanmış. Ne olursa olsun sen beni bırakmazsın, sen beni terk etmezsin, yapmazsın, etmezsin. Hani bazı insanlar şey var işte, sana güveniyorum ama dışarıdakilerine güvenmiyorum. Hani sen beni aldatma, hayatına kimseyi alma. Aslında oradaki insanları karalamaya çalışıyor. Sözüm ona size onur etmeye çalışıyor. Sana güveniyorum ama dışarıdakilerine güvenmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani sana diyor ki subliminal olarak beni bırakma, e, işte başka birine gitme. Yani burada ne yapacak? E, o kadar mantıklı hareket ediyor ki yani şeytan önünde secde eder. Tövbe estağfurullah, bu insanın çok akıllı ya. İnanılmaz akıllı. Ve lütfen yalan söyleyen insanlardan uzaklaşın canlarım, tamam mı? Yani bizim yalanla, dolanla, bilmem neyle işimiz yok yani. Tövbe yarabbim ya.
Gerçekler acıdır ama gerçekten şunu söyleyeyim. O kadar sizi güçlendirir ki. Yani evet ya, orada çözüm üretmeyi öğrenirsiniz, ruhunuz güçlenir, gerçek sevgiyi nasıl çekeceğinizi öğrenirsiniz. Yani hani o ilk baştaki bilge kartımız var ya, o makama ulaşırsınız canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet, bu, bu da <laughs> gene düştün hadi. Kalbin, kalbindeki duygularına bakacağız. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimizde. Bir kart daha alalım. Wow. Kalben duyguları nelerdir dediğimde canlarım. Bakın. Ah ah, şu an kalbim acıdı. Diyor ki aklınızdaki kişi, siz arkanızı dönüp gitmişsiniz ya. Diyor ki bu, bu durum onu inanılmaz şekilde zorlamış canlarım. Ben dedi gece gündüz düşünüyorum. Seninle tekrar nasıl barışabilirim? Ne yapabilirim? Çünkü diyor sen diyor benim için bir şanstın ama ben hiçbir zaman bu, bu kadar şanslı olduğumu sana söylemedim dedi. Seninle başka bir durumu aynı anda idare ettiğim için, evet seninle başka bir durumu aynı anda idare ettiğim için dedi, İlişkimizde, ilişkimiz yıkıldı, yerle yeksan oldu. Ve ben dedi böyle bir salaklık yaptım dedi. Bak onun ağzından söylüyorum. Ben dedi bir salaklık yaptım dedi. Seni dedi aldattım dedi ya. Seni aldattım dedi. Seninle başka bir insan arasında kaldım dedi. Orada hani sizi aynı anda idare etmiş, bu ortaya çıkmış ve sonra siz arkanızı dönüp gitmişsiniz. Sizin gitmeniz bunu çok zorlamış. Şu anda diyor evet diyor ben diyor barışmak istiyorum. E, ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hiçbir zaman sizin bu insan için bir şans olduğunuzu dile getirmemiş ya da sizi kaybettikten sonra bunun farkına varmış canlarım. Ben dedi evet e, bir şeyler için çabalamam gerekiyor dedi. Ben hayatım boyunca dedi hani hep armut piş ağzıma düş mantığıyla baktığı için. Şimdi benim dedi çaba sarf etmem beni dedi ziyadesiyle üzüyor dedi. Yani ben alışkın değilim böyle şeylere dedi. Yani E sen dedi ben de orada oturup bekliyordum. Sen de beni böyle sınırsız kaynaktan seviyordun dedi. Ne kadar güzel bir sistemimiz vardı dedi ya. Wow. Ve şu anda bakın bu insan birincisi sizin çok değerli bir insan olduğunuzun farkında ve sizi gizli gizli stalkluyor canlarım, tamam mı? Şimdi biraz kafasını yorsun, biraz ruhunu yorsun, neresini yoracaksa yorsun, tamam mı? Şu anda evet sizinle bakın çok ciddi boyutta bir şeyler söylüyor. Diyor ki ben diyor seninle bir araya gelmek ve bir tamamlanma yaşamak istiyorum diyor.
Nişan kartıyla beraber yüzük kartı, tamam mı canlarım? Aranızdaki problemler neyse, tamam mı? Bu sizi kaybettikten sonra bir uyanışa geçmiş. O bilgelik makam var ya, buna e, ulaşmış canlarım, tamam mı? Diyor ki ben diyor seninle barışmak istiyorum. Hatta diyor daha da ileriye gidiyorum diyor. Ben diyor seninle diyor evlenmek istiyorum diyor canlarım. Tamam. Güzel. Bu kıvama gelmiş arkadaş. Peki e, söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler nelerdir? Bir de bunu soralım. Aklınızdaki süper zeki. Yani resmen yalan makinesi bağlasanız e, makine <laughs> iflas eder gibi geldi yani şu anda. Diyor seninle başka bir şeyi aynı anda idare ediyordum. Şimdi. Evet, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, evet aklınızdaki kişi ee, size söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler nelerdir bakalım canlarım. Ben diyor seni aldattım diyor. Sonra öğrendik zaten. Öğrendiğimiz için seni terk ettik. Evet. Aslında duygu ve düşüncelerinde bunu söyledi. Aklınızdaki kişinin söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler nelerdir? Hı. Evet. Şimdi canlarım diyor ki ben diyor seni diyor aldattım. Yani kalbinden kılıçları sapladım. Senin de canını yaktım, kendi canımı da yaktım dedim. Oh olsun dedim. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya şimdi mübarek gün beni günah sokuyor ya. Ben dedi çünkü dedi duygusal anlamda da bir yol ayrımına girmiştim dedi. Evet seninle tamamlanmayı istiyor muydum? İstiyordum dedi. Ama dedi benim dedi ruhsal anlamda ya da hayatıyla ya da sülalesiyle ilgili bir döngünün içerisinde yani tamamlanması gereken bir süreçten bahsetti canlarım. Ve şunu söyledi. Ben dedi kendi salaklığım, kendi aptallığım sebebiyle dedi, kendi kafamda yarattığım korku, kaygı, endişeler sebebiyle dedi, bildiğin seninle kumar oynadım dedi. Ee, böyle bir şey söyledi. Seninle kumar oynadım dedi. Ama sorumluluğunu da alıyor. Kendi, evet kendi salaklığı yüzünden bu hale geldiğinin gayet farkında. Ve şunu söyledi. Ben seni kesinlikle bırakmak istemiyorum. Ee, şu anda e, yani bırakmak istemediğim için içimde böyle bir e, vesvese yapıp kendi kendimi yiyip bitirdiğim bir sürecin içerisinde. Evet benim için çok değerli bir insansın ama bunu hiçbir zaman seninle paylaşmadım dedi aklınızdaki kişi. Ne kadar zorlansam da bakın Ee, ne kadar zorlansam da dedi, ben seninle barışmak istiyorum. Ee, yani bu süreç onu zorlamış. Ee, sizinle ya da bu insanın atıyorum bir evlilik korkusu vardır, bir şey vardır ya da günübirlik ilişkilere alışkındır. Orada sorumluluk almayı beceremez. Anlatabiliyor muyum? Bazı insanların ruhları böyledir. Yapacak bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatı basite indirger, indirgeyerek yaşarlar. Çünkü her şeyi kolaylıkla elde etmişlerdir. Tamam mı? Bir şeylerin, hani insanlar emek sarf ettiği yerden kopmak istemezler. Tamam mı? Şimdi bu insan da evet zorlansa da sizinle evlenmek istediğini, evet bir şeyleri başlatmak istediğini, burada hep hane yuva hane yuva ile ilgili bir şeyler söyledi canlarım. Eğer sizinle nişanlanırsa, sizinle barışırsa, sizinle bir şeye giderse hayatının bundan sonraki rotasının daha sağlıklı, daha aklı başında, daha böyle pozitife evrileceğinin gayet farkında canlar. Bunu hani aslında size e, köpek gibi muhtaç ya, <laughs> ya anlatabiliyor muyum? Yani siz varsanız bunlar var, siz yoksanız bunlar bir hiç. Anlatabiliyor muyum canlarım? Tamamen kendi salaklığı sebebiyle ilişkinin bu noktaya geldiğini gayet farkında canlarım. Şimdi bunları söylemek istermiş. Ay vallahi billahi. Peki biz bu süper zeki dahi insanla ilgili ya da bu ilişkiyle ilgili biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bakın biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Nedamet, ahenk, hiçlik, kurnazlık, dönüşüm, aşk ve adalet. Şahane geldi canlarım. Bakın. Evet, evet. Şimdi aklınızdaki kişi inanılmaz kurnaz, inanılmaz kurnaz bir insan canım. Tamam mı? Aldatmak, aldanmak, işçi, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük dediği canlarım. Tamam mı? Bu insanı eğer sırtınızı dönerseniz, onu bir hiçlik makamına getirirseniz, belirsiz, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki veremiyor. Yani kendinizi soyutladığınızda canlarım, tamam mı? Aklınızdaki kişi neyi kaybettiğinin farkına varacak, nedamet geldi. Pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış, geçmişteki bir davranış ve eylemden pişman olma dedi. Şimdi burada mevzumuz ne biliyor musunuz canlarım? Belki de bu ilişkinin dengesini biz kendi ellerimizle de bozmuş olabiliriz. Çünkü burada da bir sorumluluk almamız gerekiyor, tamam mı? Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme dedi. Aklınızdaki kişi sizi kaybettiğini anladığında canlarım, bir şeyleri toparlayabilmek adına bir takım eylemlerde bulunacak. Dönüşüm geldi. Bu da şahane bir karttır. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma veya değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı. Hani bundan önceki e, şeyler, ipler hep onun elindeydi ya. Lütfen şu ipleri kendi elinize alın canlarım. Kendi dönüşümünüzü kendiniz e, gerçekleştirin. Hani tırtılın e, bittim dediği yerde aslında kelebek olduğu bir süreç vardır. Siz de lütfen şu kelebek olacaksınız. Ee, evet, bir şeyleri e, o size hizmet etmeyen durumlar, olaylar neyse bunlardan da kurtulmayı bilmemiz gerekiyor canlar. Ve burada ne olursa olsun öncelikle adalet işleyecek. Bir duruma veya kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet dedi. Bu ne olursunuz bu inançtan, bu, bu sizi ayakta tutacak inanç, tamam mı canlarım? Ve aşk geldi. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular dedi. Evet, bu insana karşı, bu insan da bunun uyanışına geçecek. Yani ne olursa olsun bu evrende, bu kainatta sizi onu seven, evet onu seven, saf, temiz, iyi niyetlerle seven tek varlığın sizin olduğunu farkına varacak ki e, yani farkına varması için önce sizin ne kadar değerli bir insan olduğunuzun da farkına varması. Bir sizi bir kaybetmesi gerekiyor. O cepteymiş duygusundan sıyrılması, kurtulması gerekiyor canlarım. Mevzumuz böyleyken böyle dedi bize. Peki şimdi gelelim çoktan seçmeli sorularımızla. Biraz daha bireysele indiriyoruz. Aklınızdaki kişiyle ilgili lütfen bir soru sorun. Evet, şu an sorularınızı hazırlayın canlarım. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru sorun ve kartlardan birine odaklanın. Bir soru soralım. Bu birinci kartımız, bu ikinci kartımız, bu üçüncü kartımız canlarım. Tamam mı? Şimdi gelelim. Yine aynı şey mi yapalım? Taşlarla mı yapalım? Neyse. Şeylerle. Melek kızımızı alalım. Tamam mı? Poseidon amcamızı alalım. İkinci olarak. Üçüncü olarak da kurbağa kermiti alalım. Lütfen bunlardan herhangi birisine çekilin ya da çekildiğinize niyetlenin canlarım. Tamam mı? Birine odaklanın. Sorunuzu sorun. Burada durdurun. Bekletin. Bir şeyler yapın işte. Olay sizde. Tamam. Şimdi seçtiğinizi farz ediyorum canlarım. Birinci kartımız melek kızımızdan başlıyoruz. Birinci kartımıza soru soran canlarım için sorunun cevabını söylüyorum. Birkaç gün içerisinde dedi. Ne sorduysanız birkaç gün içerisinde Allah'ın izniyle gerçekleşecek canlarım. Tamam mı? İkinci Poseidon amcamız bize ne diyor bakalım. O da diyor ki birkaç hafta içerisinde diyor canlarım. Allah'ın izniyle ne sorduysanız. Kurbağa kermitimiz bize ne söylüyor bakalım. Diyor ki acele et. Neyse acele etmeniz gereken bir şeyiniz varmış canlarım.
Mevzumuz böyle sevgili dostlarım, canlarım, kardeşlerim. <laughs> Okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ve hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Bu arada ben bu işi resmi olarak yapıyorum sevgili dostlarım. Bir ofisim var. E, şu an çocuğun okul, çocuğumun okulu sebebiyle gidemesem de bir ofisim var. Avukatım var, muhasebecim var, asistanım var canlarım. Tamam, böyle bir sürecin içerisinde <laughs> bunu resmi olarak yapıyorum. Bunun bilgisini öncelikle aktarayım. E, şimdi her şey yasal süreçlerde ilerliyor. E, bana gelirseniz dediğim gibi e, seanslarım, her şeyim burada gördüğünüz gibi şeffaf bir insanım. Görüntülü olarak seans yapıyorum. Ben asıl mesleğim yaşam koçluğu canlarım. Evet, tarotla enerjileri okuyorum. E, bakım esnasında bir sorun görürsem, Allah korusun üzerinize yapılan herhangi bir negatif işlemden tutun da, e, işte blokajlarınız vardır, kısmetsizliğiniz, artık neyse sorununuz, bunları temizlemek, şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum. Verdiğim çalışmalar için ücret almıyorum canlarım. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numara telefondan ee, sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçerseniz o size yardımcı olacak. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.